Evet arkadaşlar, bugün Call of Duty 4'ün yeni bir videosuyla karşınızdayım. Hadi başlayalım.
Enemy UAV is airborne.
Hadi bismillah başlıyoruz. Devam edelim. Buradan da bombaları sallıyorlar. Geber! Hayır, vurdu beni. Affetmedi. Neyse şu taraftan devam edelim. Ne tarıyorsunuz lan siz? Ha. Ya hadi devam ediyoruz. Devam edelim. Şuraya çıkalım. Geber Daniel, intikam alırım böyle. Tabii de alırım intikamını. Benim adım Kemal. Alırım intikamını. Alırım paçanı. He? Çıkamazsın sen oradan Mr. Krabs. Allah, bu el bombası yüzünden öldüm. Hadi devam edelim. Geber ben de tabii. Ne güzel oynuyorum la ben bugün. Çok güzel oynuyorum ben bugün he. <laughs> Ana. Eserdi gördüm. Geber. Uuu. Sen de geber. Ah. Headshot dedim. Daniel yüzünden headshot dedim. Hadi devam edelim. Oraları buraları patlatıyorlar hayvanlar. Az kalsın. El bomba yüzünden ölüyordum ve Mr. Krabs geberdi. Başım uçtu. Durun bekleyin, şuradan MP44'ü Call of Duty 2 oyunundan kalan silah alacağım. Lanet.
Friendly airstrike on the way.
Koş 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 koş. Koş lan.
Enemy UAV is airborne.
Hadi gebertelim şunları. Ben şu çömeldim mi? Ya ne ara vurdun lan? O senin belanı vermesin. Aha. Bıçaklayacak. O benim. Uuu, ben bıçakladım. Evet ben bıçakladım. Evet. Hiçbiriniz bıçaklayamadı. Ben bıçakladım. Asla ben bıçakladım. Neyse. Siktir. Hadi devam. Kafanı gördüm senin. Ama öldüm. Üf, ne kastı ama ya. Devam edelim ve eminim sesim çıkıyordur. Çok fazla oyun sesi var. Hadi devam edelim. Ghost. Call of Duty 4 Call of Duty 6 Modern Warfare 2 altında. Antin kuntin işlerin adamı ya. Steven. Anam. Lan şu bombalardan çektiğimiz ne ya? Battlefield 4'te de Operation Metro haritasında da bombalardan çekiyor.
Geber. Ta Call of Duty 2 oyundaki silah vermiş bana. Yazık. Vallahi yazık. Ya yine mi Don Escobar? Donu çıkmış Escobar. Neyse. Oğlum ben bundan daha güzel oynarım lan. 47'ye 10 yaptım vardı benim. 10 kere öldüm, 47 tane adam öldürdüm. İki şey oldu. Ve prolarla dolu bir serverdı. Allah belanı vermesin. Aks aks. Ne biçim isimdir ne öyle. Desert Eagle'ı da alacağım. Flash atmış birisi ve bu körler göremiyor. Geberti. Alırım. Alırım yakın. Geber. Ya abi ya abi ya. Abi ya. Affetmiyorlar ki anasını satayım. Hadi devam. Geber.
Our UAV is online.
<laughs> Bomba ya.
Enemy UAV is airborne.
Bomba. Zaten bomba. Bomba gibi düşüyor yere. Allah. Lan onun ölmesi lazım. Oluyor. Lan. Don Escobar. Amına koyayım Don Escobar. Neyse ağzını bozuyorum. Oha. Çarptı bana. Hadi saldırın. Yo. Saldırın lan. Bastırın. Lan flash ya. Ya flash yüzünden ya. Bak ya. Dur.
Our UAV is online.
Var mı? Var mı? Var mı lan? Eminim var. Çünkü ben bu serverda 10 kere Türklerle Türklerle Türk gördüm.
Friendly airstrike on the way. Our UAV is online.
Türk var mı lan?
Our UAV is online.
Lan çıksana şuradan. Bir oradan bile çıkamam. Ya.
Enemy UAV is airborne.
Hadi devam ediyoruz. Dediğim gibi yeni videolar gelecek.
Enemy UAV is airborne.
Call of Duty 4, Minecraft. Yani ama videolar öyle çok hızlı gelemez. Çünkü benim kanalım nedense YouTube'da gözükmüyor. Sadece çektiğim videolar gözüküyor. O yüzden ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Hadi devam edelim. Dostum. Oha, arkamdan vurdu şerefsiz. Bir de oyun kasmasa daha da güzel olacak. Tamam. Hoş headshot. Allah, bombalardan çektiğim zaman var ya büyük. Geber. Lan duvarın arkasından geçmedim ben. Ha ha ha. Ezikler.
Hoş. Ben silahımı değiştireceğim ya. Ne ara öldüm lan, ben AK-47 istemiyorum bana şurada. Neyse şunu alalım. Şimdi AK-47'de davranacağız. Aks aks. Ne biçim isim lan öyle? Lan. Saçma lan sen.
Friendly airstrike on the way.
Sniper yok. Evet, sniper'da hiç de pro değilim. Battlefield 3'te zaten bir kere oynadım. Sniper'da ben ancak M16 M16.
Enemy UAV is airborne.
Başlatmayın lan M16'nıza. Sevmem ben M16. Of, götümden. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşürüz. Videoda beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.